Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi ve Teşkilat Başkan Yardımcısı Necmettin Çalışkan'ı Hatay'daki ofisinde ziyaret ettik. Çalışkan, Kurtuluş Kılınç'a özellikle 15 Temmuz süreci ve Suriye'de yaşanan iç savaşı değerlendirdi.
Kurulu üyesi ve Teşkilat Başkan Yardımcısı Yardımcı Doçent Doktor Necmettin Çalışkan'la Antalya'daki ofisinde bir araya geldik. Necmettin Çalışkan, Kurtuluş Kılınç'a verdiği röportajda 15 Temmuz sürecini değerlendirdi ve Saadet Partisi'nin bu sürece bakışı konusuna açıklık getirdi. Kılınç, Çalışkan'a ilk olarak Türkiye'nin gündemini nasıl değerlendirdiğini sordu.
Ülke olarak 15 Temmuz itibariyle çok olağanüstü bir süreç geçirdik. Bu yaşadığımız darbe girişiminin, başarısız darbe girişiminin çok ciddi sonuçları olacaktı, oldu da. Bu darbe gününe ilişkin soru işaretleri zannederim ki gelecek dönemde de ülkemizi en fazla meşgul eden sorulardan birisi olacak. Mesela bu kadar uzun süre yapılan bir çalışmanın, bir girişiminin nasıl istihbarat edinememiş olduğu gibi, aynı zamanda şekilde bu kadar büyük girişiminin kesinlikle dış bağlantısı olmadan gerçekleşmesinin mümkün olmadığı. Bir başka husus da bu girişimin en fazla desteği gördüğü yerin İncirlik üssü olduğu gibi zannederim ki bundan sonraki süreçte bunlar etkili olacak.
Çalışkan bundan sonra bölge ülkelerle iyi geçinmemiz gerektiğini söyledi.
Artık bundan sonra bölge ülkeleriyle iyi geçinmek zorundayız. Esasen Suriye politikamızda temelinden yanlıştı. Saadet Partisi olarak savaşın ilk başladığı günden itibaren hep sözümüz şu oldu. Burada başlayacak bir savaş asla bitmez. Bu savaş her ne pahasına olursa olsun asla yapılmamalıdır. Mutlak surette barış olmalıdır dedik. Hatta Genel Başkanımızın başkanlığındaki bir heyette de bendenizde içinde bulunduğu bir grup olarak Suriye'de temaslarımız oldu. O günlerde bir gazeteci olarak siz de izlediniz. Çok ciddi tepki aldı. Ama bizim o gün söylediğimiz sözlerin ne kadar önemli olduğu bugün ortaya çıktı.
Necmettin Çalışkan bu darbeyi yapanların sadece FETÖ ile sınırlı olmadığını belirtti.
Bu darbeyi yapan sadece Fethullah Gülen'e bağlı insanlar değil. Bunlar bir maşa. Bu maşayı tutan üst akılla müdahale edilmesi lazım. Ama buna da kimsenin cesareti yok. İşte geçtiğimiz günlerde Anadolu Gençlik Derneği İncirlik üssüne yürüyüş yaptı. Darbenin merkez üssü olan İncirlik üssüne bir protesto yürüyüşü yaptı. Ulusal basının pek çoğu görmezden geldi. Çünkü Zülfiyar'a dokunuyor. Kahrolsun Amerika, Kahrolsun İsrail sloganına tahammül edemediğiniz sürece darbeyi de, darbeye destek veren dış güçleri de engellemeniz mümkün değil. Siz gücünüz yeten belli bir kitlenin üzerine saldırırsınız. Sadece gündemi kurtarmış olursunuz ama asıl tehlike yine gelir.
Çalışkan konuşmasının sonunda halkın şu anda AK Parti ile Saadet Partisi arasındaki ayrımı ciddi olarak tespit edemediğini belirtti.
Halk şu anda AK Parti ile Saadet arasındaki ayrımı ciddi olarak tespit etmedi, edemedi. Bunun karşılığını yaşıyoruz. Ama ben şunu çok rahat bir şekilde söylerim. Ben Hatay'da 6-7 seçimdir adayım. Milletvekili adaylığı yaptım. Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı, İl Belediye Başkanı adaylığı. Şu anda mevcut ilimizi temsil eden iktidarın olsun, muhalefetin olsun milletvekilleriyle biz sokağa inelim. Halk onların hiçbirisini belki tanımaz bile. Biz ilin en ücra noktasına kadar nereye gidersek gidelim halk bizi bağrına basar.